Konuğuydu. Pekşen programda 1994 yılında yaptığı bir yolsuzluk haberini anlattı. Haber Başbakan Erdoğan'la ilgiliydi. Pekşen'e göre yolsuzluk suçlaması karşısında Başbakanın tavrı o günden bugüne hiç değişmedi.
Dün akşam yayınlanan Zaman Mekan İnsan programının konuğu gazeteci ve yazar Yalçın Pekşen'di. Pekşen, Nazım Alpman'ın sorusu üzerine 1994'te yaptığı bir haberi anlattı. Haber Recep Tayyip Erdoğan'la ilgiliydi.
1994'ü kastediyorsun. Evet. Tayyip Erdoğan da belediye başkanı olmadan evvel bir yolsuzluk yaptı.
Yolsuzluk iddiası Başbakan Erdoğan'ın belediye başkanlığı seçimlerinde kullandığı arabayla ilgili.
Yani belediye başkanlığı seçimlerinde kullandığı Mercedes marka arabanın plakasını değiştirmiş. Ve araba Almanya plakalıyken Türkiye'den bir minibüsün plakasını takmışlar.
Pekşen Erdoğan'ın iddialara itiraz ettiğini aktardı.
Ondan sonra tabii itiraz başladı Tayyip Bey'den. İşte bugün yaptığı gibi yine her şeyi inkar ederek. Ondan sonra öyle değil de böyle. Ya plaka burada diyoruz minibüste. Sen almışsın arabana takmışsın. O öyle değil de böyle de işte bizim bir vatandaşımız bize bunu demişti. Böyle bir karmaşık hikaye. Sonra trafik...
Avrupa Parlamentosu'nun gelecek hafta oylayacağı Türkiye raporunun detayları sızmaya başladı.